Asma tavanlara devam ediyoruz şimdi. Tekrar asma tavanı tuttum. Döşeme ile aynı mantık. Eğer yeni tip asma tavan oluşturmanız, oluşturmak istiyorsanız Edit Type'a giriyorsunuz. Burada zaten birebir aynı ekran. Artık tanıdık bir ekran burası. Burada asma tavan çeşitleri var. Projede hazır olan. Buradan size en yakın olan, mesela yeni bir tip oluşturacaksınız. Hangisine yakınsa ondan duplicate, et, duplike etmeniz lazım. Duplicate ediyorum. Yeni asma tavan. Enter. Buradan kalınlığını girerek e, ve e, şeylerini girerek, e, layer'larını girerek kendi asma tavanınızı oluşturabilirsiniz. Buradan materyal falan değiştirebilirsiniz. Bunları konuşmuştuk zaten. Yine dikkat etmeniz gereken bir şey, bundan döşeme, döşeme çizerken de bahsetmiştim. Ee, sileyim şunları, duvarları. Bu da önemli. Asma tavanı tuttum. Tam level iki sıfıra çizeceğim bunu. Asma tavandayım. Asma tavan kat düzlemindeyim yani. Bir dikdörtgeni aldım ve çizdim. Şimdi üç boyuttan bakacağım buna. Level bir. Gördüğünüz gibi e, level birin e, tam yukarısına aldı bu sefer. Yani level bir dediğim yer asma tavanın altı. Eğer ben döşeme çizmiş olsaydım level bire geleyim. Bir tane döşeme çizeyim. Bunu konuşmuştuk döşeme videosunda da. Tekrar üstünden geçmek istiyorum. Döşeme çizmiş olsaydım, bu da döşemem. Döşeme gördüğünüz gibi kat düzleminin altında. Ama asma tavan kat düzleminin üstünde. Halbuki ikisini de tuttuğum zaman bu da level bir sıfır, bu da level bir sıfır. Dediğim gibi mantık şu. Gördüğünüz yüzeyin kotunu giriyorsunuz buraya. Ben döşemenin üstünü görürüm. Asma tavanın altını görürüm odanın içindeyken. O yüzden burada, buraya da gördüğüm yüzeyi giriyorum. Ne kadar kalınsa döşeme ise kalınlığı kadar aşağı iniyor. Asma tavansa da kalınlığı kadar yukarıya çıkıyor. Tamam. Bu da önemliydi bence. Asma tavanı bir sonraki videoda devam edelim.